Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Biliyorsunuz Challenger olduk ve lig yükselmek için taktik istemişsiniz. Challenger olmak için en hızlı Challenger yapabilecek şampiyon sizi şu anda güncel metada Evelynn dostlar. Yüksek elo'da Trio Q girdim. Karşıda da aynı bizler gibi yüksek elo oyuncuları var. Top ve mid benim prem bu arada, o şekilde girdim. Trio Q girdim. Dostlar Evelynn'le top ellideyim, Lee Sin'le top ellideyim, Fizz'le top ellideyim, Gragas'la top ellideyim. Oynadığım tüm jungle şampiyonları neredeyse top elliye girdim zaten. O T P olmak yerine, o şampiyon banlandığında otoluz almak yerine minimum üç dört tane meta şampiyonu güncel şekilde oynamanız lazım. Ben Evelynn'i gerçekten kaldığı zaman alıyorum. Ama bilmiyorum e, her elo'da banlanıyor, banlanıyor mu ama üç maçın ikisinde banlanıyor. Kalan maçta da zaten win alıyorum. Bu şekilde Evelynn gerçekten e, çok güçlüdür dostlar. Full clear'ı karşı jungle'dan çok hızlı atıyor. Blue side başlamanızı öneririm. Evet, Talon totemimi kırıyor. Ve Jayce kırmadı. Okey. Blue'dan başlıyoruz dostlar. Blue'dan sonra ikinci W açacağız. Şu şekilde güzel bir dönüş yapacağız. Göstereyim sizlere hemen. Zaten arkadaşlar Q ile çok hızlı bir şekilde dönüyor. Bu arada <clears throat> önceki videoya beş yüz like gelmiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu kadar yüksek elo'da profesyonel şekilde maç çekiyorum sizlere. Karşılığında ise ufacık bir like talep ediyorum. Bu videoya beş yüz like atarsanız videolarımızı daha seri şekilde atmaya çalışacağım. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar W atıp çekerken Q smite atacağız sadece. Bu kadar basit bir şekilde direkt ikinci ve üçüncü camp'e başlamış oluyoruz. Ve çok hızlı bir şekilde ormana dönebiliyoruz gördüğünüz üzere. beş level olasıya kadar da ormandan çıkmayın abi. Evelynn ormandan çıkmamayı hak eden bir şampiyon beş level'e kadar. Bu arada Lee Sin'i iki üç level fightlarında kesebilen de bir şampiyon, haberiniz olsun. Lee Sin'i gerçekten kesebilen neredeyse şampiyon yokken Evelynn bunu başarabiliyor dostlar. Bu şekilde W'yu da buradan alıyoruz. Hıp hızlı bir şekilde ormana dönüyoruz. En son Scuttle'a çıkıyoruz dostlar. Scuttle gittiyse base atıp diğer Scuttle'a çıkıyoruz. Oradan beş level alıyoruz. Evet, Jayce'in çıkması lazım oradan. Evet, Jayce'i kaybettik dostlar. Onu Allah kurtarsın, ben kurtaramam. <laughs> Oraya tekrardan yürüyemeyiz dostlar. Biz de belki kamuya doğru bakarız. Evet, Jax gördüğünüz gibi yukarıya çıktı. Arkadaşlar iki prem de öldü. Karşılığında da hemen bir dönüş skoru alabilecek miyiz? E falan atar bu. Evet dostlar, hiç riske atmayacağım. Wave de güzel kaldı. Hemen resetimi alacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz dostlar.
Ee, bu arada Immo'ya kasmamı istiyorsanız yorumları da yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum bu konuda. Immo'ya kasmak kolay değil arkadaşlar. Bazı e, artık hileci mi diyeyim, oyun açığını kullanan, sistem açığını kullanan insanlar gibi beleşten boştan kasmıyoruz dostlar biz. Gördüğünüz gibi tamamı el emeği kasımı. Kesemedik adamı da olsun. Hemen yukarıya bakarız. Dediğim gibi el emeği kasıyoruz dostlar. Sistem açıklarını, bug'larını kullanarak, matchmaking sisteminin bug'larını kullanarak kasmıyoruz. Şöyle Janna. Bu arada o Janna T F O T P ve Solo Queue'da kavga etmiştik bir ara o arkadaşlar. Evet, bir tane aldık. Devamını alabiliyor muyuz? Yok. İki kill. O Janna ile biraz Solo Queue'da bir kavga etmiştik dostlar. Ee, blok listemde oyunda üç insan var. Şöyle öyle söyleyeyim. O üç insanın birisinden ve ne yaşadığımızı hatırlamıyorum ama bir insana kolay kolay engel atmam hiçbir zaman. Janna'ya engel attıysam evet, Riven de kesti. Duolarım geri düzeldi arkadaşlar, pirelerim. Bir başta int deseler de canları sağ olsun diyelim. Hemen devam edelim buradan. Arkadaşlar peki ikinci rotasyonumuz ne olmalı Evelynn'le? Bunu anlatayım sizlere. İlk rotasyonumuz bitti. beş level oldunuz, gittiniz ultinizi harcadınız. Ultiniz gelesiye kadar bakın şu an Ezreal var, Talon var, Camille var. Bunlar baktığımızda mobili çok fazla olan çarlar. Yani ultiniz olmadan siz bu adamları kesemezsiniz abi kolay kolay. Ne yapacaksın? Ultin gelesiye kadar tekrar jungle döneceksin. Şu an jungle'ı Vi'dan sonra en hızlı dönebilen şampiyon olduğu için Evelynn dostlar. Bu yüzden zaten dümdüz jungle döndüğünüzde zaten karşı jungle'ın önüne geçiyorsunuz. Aynı zamanda ultiniz geldikçe de kill aldıkça takımınızı da öne geçiriyorsunuz. Bu şekilde bir gücü var. Bunu kullanmanız gerekiyor. Evet, aşağıya mı girecekler? Evet, Jax burada. Evet, W'sünün alan hasarını yedik. Ama burada bu arkadaş da bu arada... Aa, çok yanlış ulti attım ya. İnşallah kesersin onu. Çok yanlış attık ultiyi. Evet, kesti duomuz. Camille'den gelen bir ulti. Evet. Çok güzel çıktık. <laughs> Ezreal ultisine istemeyerek dodge attım arkadaşlar. Bir an yürü, yürümemi iptal edesim geldi orada. Gerçekten istemsiz bir dodge'du. Asla isteyerek olmadı. Evet. Double'ını da aldı Riven'imiz. Riven gerçekten güçlü. Bu arada Riven top bir. Arkadaşlar. Kendisi de jungle oyuncusu bu arada normalde. Ee, Riven'imiz. Ee, top'ta da oynayabiliyor Riven'i. Güzel bir şekilde. Zaten yakında bir turnuvamız var arkadaşlar. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Şubat'ta detayları öğrenmek için Discord'umuza girebilirsiniz. Açıklama kısmında link çalışmıyor demişsiniz. Yeniden bir link yaptım onun için. Bilmiyorum neden çalışmıyor. Aslında çalışması lazım.
Onu yaptım dostlar. O turnuva hakkında da bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi. Turnuvaya da katılacağız arkadaşlar. Ee, özledim böyle turnuvalara katılmayı, biliyorsunuz e-spor zamanlarından sonra. Evet, Camille'e dive denemesi gelebilir. Direkt kuleye Riven'i açtıralım. Riven burada gold'unu toplasın. Güzel olur Riven için. Direkt adama atlayacağım ben. Kule de düştü. Ve Camille, Camille. Evet, Q flash'ını bıraktı Riven üzerine gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Riven Jungle videosu istiyorsanız bu arada onu da çekeriz yani, haberiniz olsun. Riven Jungle'la ben bayağı severek oynarım biliyorsunuz. üç sezon Avrupa sunucusu birincisi olduğumuzda bir tane sezonda sadece ee, Riven oynayarak kastım. Bu arada videolarımın editlerini de ben yapıyorum dostlar. Oynarken bunu da anlatayım size. Ee, oyun oynarken bazen oyuna odaklanıyorum, konuşmuyorum veya boş sahnelerde de konuşmak istemiyorum. İşte şu anki sahneleri normalde kesiyor olurdum. Ya burada mesela bir aksiyon yapmayacağım, bir şey yok. Jungle dönüyorum. Ee, bir birisine saldım. Bu yüzden konuşmuyorum. Bu sahneleri de kesiyorum sadece. Ama kesme, biraz daha oyun bütünlüğünü yakalayalım demişsiniz. Bu yüzden kesmeyeceğim. Biraz akıcılık olmazsa videoda da kusura bakmayın diyelim. Evet, Ezreal. Ezreal kulesinin altına geldi. Buradan çıkış şansı pek gözükmüyor. Şöyle selamımızı verelim. Kilimiz de Riven'e kaldı. Karşılığında bir kule açacağız ama bu güzel bizim için. Gerçekten iki tane de plate altını yedik buradan. Üzerine bir de kule goldu derken yedi yüz yedi yüz elli goldu göreceğiz gibi duruyor burada. sekiz yüzü gördük hatta. Beklediğimden de güzel performans. Riven buradan devam ederken aşağıda da bizim çocuklar oyaladığı için şu minyon wave'ini kaybedebilirler. Evet, Jace'i düşürdüler. Nasıl düşürdüler görmedim bu arada. Garip bir şekilde düşürdüler. Direkt Talon muhtemelen duvardan duvardan atladı. Tekme attı. Talon'a güçsüz demişler arkadaşlar da bazı gereksiz şekilde. Gerçekten hani aşı acayip güçlü değil. Ama şunun unutulmaması gerekiyor. Talon bir bruiser, yani dövüşçü şampiyon değil arkadaşlar. Talon suikastçı. Nasıl Evelynn tek atıp tek yiyorsa Talon da tek atıp tek yiyor dostlar. Evelynn nasıl ebedi küre Rabadon'u bitirmeden tek atamıyorsa Talon da Tahsildar Draktharr'ı bitirmeden tek atamıyor. Yani bu şekilde güçsüz denmemesi gerekiyor şampiyona. Amacı suikast zaten. Tek atacak ölecek, o çarın işi bu yani. Evet, burada direkt kaçıyor. Ona da aslında devam ederdim de muhtemelen canımı verebilirdim, o yüzden. Hiçbir şey canımızdan değerli değil diyerekten dostlar Talon ve Jax'in üzerine doğru koşalım. Biraz Jax sıkıntı bana. Evet, Talon gerçekten Jax'ten güzel bir giriş ama Lulum var. Yine kötü bir ulti. Yine kötü bir ulti.
Arkadaşlar biraz elim soğuk, ısıtacağım. <coughs> Scuttle'ı alalım. Okey, base'imizi atalım. Rabadon'umuzu bitirelim artık. Rabadon'dan sonra bizim ebedi küreyi de bitirmemiz gerekiyor dostlar. Haberiniz olsun. Ebedi küre bittikten sonra bizim işimiz başlıyor. Aynı şekilde Talon şu an geri olabilir. O kendi yeteneksizliğinden kaynaklı olabilir. Ama dediğim gibi asıl olay dediğim gibi tek atıp ölmesi dostlar zaten. Ona göre de oynaması gerekiyor şampiyonu. Gecenin kıyısını alacak. Flash'ını saklayacak. Ee, neydi? LoL P C'de Flower e, combo mu? Talon'un kendine has bir kombosu da var. Bir deneyelim şöyle Talon'a. Beni de kesemezsin herhalde. Bakın dostlar, vurduğu hasara bakın. Adam iki dört oynuyor. Ben on bir K D ile oynuyorum şu an oyunu. Ve tüm map'in önündeyim tek başıma. Buna rağmen vurduğu hasar bu şekilde. Yani gidip de tankı kesmek için yok Talon. Yani gidecek A D C kesecek, sup kesecek, mid kesecek yani. Ve Evelynn kesecek veya bu şekilde. Ben gidip Ornn'u kesmeye çalışıyor muyum Evelynn'le dostlar? Hayır, kesemem zaten. Keserim de hani çok önde olmam lazım. Ve bayağı bir vurmam lazım. Adamla bayağı bir dövüşmem lazım. Aynı şekilde Talon'dan da bu adama kesmesini beklemeyin. Bir Bruiser vurabilir buna. Mesela Riven'le dövüşürken, Camille dövüşürken vurabilir Ornn'a. Zaten bir suikastçı. Buna yönelik bir hasar damage'i yok yani sisteminin. Bundan bahsediyorum. Bu yüzden Talon'u güçsüz olarak görmüyorum ben dostlar. Haberiniz olsun. Buff alacağını asla düşünmüyorum sonraki yamada. Öyle düşünen arkadaşlar varsa çıksın o beklentiden. Tekimizi attık. Yani Ezreal'dan da güzel damage yedik. Şu aşağıda bir Talon'u alma şansımız yok. Eriğini yedi orada. Böyle konuşmayınca da rahatsız hissediyorum kendimi. Bu sahneleri kesesim geliyor ama dostlar kesmeyeceğim. Video bütünlüğü şekilde tüm maç ya bir öyle bir talebiniz olmuş. Bu konuda da nasıl istiyorsanız siz ona uyarım dediğim gibi. Yani editlemek daha da uğraştırıcı aslında. Böyle nefes aldığım yerleri kesiyorum, konuştuğum yerleri, konuşmadığım yerleri, aksiyon olmayan sıkılacağınızı düşündüğüm, öldüğüm sahneleri, base attığım sahneleri hepsini kesiyorum normalde. Kes bir de, utanma kes. Bakın arkadaşlar bu işte demek istedim. Adam daha base almadı. Biz de almadık. Resimizi alalım. Kim düştü? Kai'Sa'yı midde kestiler galiba. En son midde bir aksiyon dönüyordu.
Az kaldı dostlar. dokuz yüz gol sonra adamların içinden geçiyoruz. Sadece istediğim zamanı bekleyin bakın. Şöyle alalım kili. Alamadık. elli gold verdi. Asist adamın. O da Jax top bir olması lazım karşı jungle. Ve güzel bir Jax oynuyor dostlar. Haberiniz olsun. Ee, bayağı defa eşleştik. Yani çoğunu kazandım diyebilirim ama e, takımıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Kötü bir Jax oynamıyor. Kötü bir Jax oynamıyor kesinlikle. Ama Jax jungle'da pek güçlü değil diyelim. Ebedi kürem bitti. Blue'umu çaldırmadan alıp öyle atayım base'imi.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecek?
<coughs> Evet, base'imizi atalım dostlar. Bundan sonraki görecekleriniz real arkadaşlar. on üç K D A ile oyun oynuyoruz şu an. Hatta ölmediğimiz zaman K D A yine on üç oluyor herhalde. Tam bilmiyorum ama ne çalıyorlar galiba.
Eskiden yalnızca biraz
Yok, almıyorlar. Talon gözüktü. E, Janna da gözüktü. Alıyorlar herhalde. Evet, tarayıcı açılmış burada. Bu bunun işareti değil. E, tarayıcı açmışlar. Arkadaşlar bunu da nasıl anlıyorsunuz? Aa, X P X. Direkt kaçmak için attım ultimi dostlar. Şu an Nash alma sırası bizde işte. Ee, bunu nasıl anlıyorsunuz? Normalde kontrol toteminde sadece dostlar ee, sizin toteminizi kırmasını sağlar. Hiçbir zaman kendi toteminizi görünmeze almaz. Burada direkt tarayıcı açılmıştı açık şekilde. Ee, bu yüzden direkt anladık dostlar. Yani yardım etmeniz lazım takım. Ölelim mi? Smite'ımızı atalım çaldırma. Bakın Smite'ı niye beklettim arkadaşlar. Bu yüzden. Smite'ı ölmemek için atsaydım Ezreal o baronu çalsaydı kazandığımız maç gidebilirdi.
acıtır.
Rivenside'da düştü. J. Smith de düştü. Baronumuz zaten boşa gitti arkadaşlar şu an. <laughs> yirmi iki kill'de on beş kill katkısı devam ediyoruz. Ee, herhangi bir sorun olmadan.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
E, şimdi midde kill bakacağız. Ee, o, ama tek sıkıntı baronumuzun olması. Yani şu an direkt aa burada Evelynn var diyecekler yani. Öyle bir sıkıntı var. Ezreal'a şöyle direkt bunu yapacağız dostlar. iki Q'da da Talon'un yarı canını aldık.
Eskiden yalnızca
Bundan sonrasını onlar düşünsün. Biz düşünmüyoruz artık. Ama Lulu, sen Lulu'sun. Eyvah dostlar, kötü öldük. Ne yapıyor? Kai'Sa ölüyor. Lulu sen de mi ölüyorsun? İnşallah ölmezsin. İnşallah ölmezsin. Güzel. Güzel. Jace'ten bir dönüş skoru.
Ne yapıyoruz? Evet, güzel. Riven girdi ama Riven'in orada kesebilecek mi onları? Evet. Çok güzel oyaladı. Nash'ten dolayı minyonlar oyaladı. Evet, Tribble. Al Tribble'ını. Helal. on altı K D A'da devam arkadaşlar. Ejderimizi alalım. Ee, bundan sonra da bu arada şey de almanız gerekiyor dostlar. Tacı da almanız gerekiyor. Tacı aldıktan sonra da girdiğinizde ilk skill'i yemeden hani mesela Lux'a üstüne atladığınız zaman adam auto Q bastığında kalıyorsunuz orada ve tek atamazsınız ama tacı aldığınızda bu durum da değişiyor. Şimdi tac bitince de gerçekten ayrı bir güce ulaşıyor Char. Ya zaten az önce gördünüz Ezreal'a direkt e, ultisiz de kesebilirdik Ezreal'ı, öyle bir güce sahiptik. Ya zaten ultisi kesebildiğim noktada ultisi kesiyorum. Exhaust atarsa da ultiyle kesiyorum. Genelde ulti sizin oradan kaçışınızı sağlayacak şekilde dizayn edilmeli. Ona göre kullanmalısınız, haberiniz olsun. Tacımızı alalım. Let's go diyelim. Basalım midden gaza. Son item'da Luden alacağım çünkü Luden'in pasifi ve verdiği patlangaç yüzde olarak A P'mizin oranında hasar vurduğu için ve late game'de full item'da yüksek bir A P düzeyine sahip olduğumuz için Riftmaker'dan daha O P buluyorum ve zaten hasar vurup çıktığımız için bizim uzun bir fight'ta, yani Riftmaker, Vadi Yaran Türkçe ismi dostlar, bunu kullanmamıza ihtiyaç olmadı. Çoğu Evelynn oyuncusu bunu kasıyor. Ama Evelynn'le oturup uzun bir fight'ta kalmıyorsunuz. Yani Riftmaker'ı açmıyorsunuz dostlar kolay kolay. Burada yapmanız gereken hamle bu dediğim gibi. Evet, şöyle Jace'imizi alsın. Sorun değil. İnhibitör aldık. Onlar devam edecek. Burada bekleyip e, Janna'yı alabiliriz. Jax bizi gösterdi. Evet, oraya kontrollerini de attılar dostlar. Bu biraz sıkıntı. Ya ne yapıyorsun Janna ya? Gerçekten. Gerçekten tadımı kaçırdın Janna. Evet, inhibitör verdik dostlar. Karşılığında Nash almamız gerekiyor. Kai'Sa gel gel. Ee, gelirler buraya. Hemen başlayamayız. Biraz adam bakmamız lazım. Evet, yine bir kontrol. Jax'a bir hasar denemesi. Evet, flash'ımızı verdik ama kesemeyecek bizi. Çünkü arkamızdan Lulu'ya baitledik dostlar. Direkt Lulu'nun üzerine doğru flash attım. <clears throat> Ve bu da Nash'i verdikleri anlamına geliyor. Jax'la biraz böyle takımda Lulu varken çok fazla erkeklik yapmamak lazım dostlar. Smite'ım yok. Ezreal ultisi tek korkum. Ee, ama E'mi bekletip bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Bakın on canda kaldı mesela. Böyle anlar yaşamamak için dikkat etmek lazım dostlar. Değneğimizi aldık. Bir, biraz daha A P.
Biraz da Baron'un vereceği güçle gidip şu an birkaç kişiye tek atalım. Şu an on dokuz K D ile oynuyoruz dostlar. Hani gerçekten çok clean bir game bizim için. Ölmüyoruz. Çok asistimiz var. Takımımıza çok desteğimiz var. Killlerimiz de var. Her zaman killlerin hepsini almak zorunda değiliz. Ezreal'a veya Janna'ya şöyle, evet, gördüğünüz gibi dostlar. Ultimizde yarı can attık Jax'a ama devam etmeyeceğim. Keser çünkü. Evet, devam ediyoruz. Oyunu kapatabilir miyiz acaba burada? Şu an iki kişiler. Bu arada oyun biter dostlar. Kesinlikle biter oyun. Jax'a ben W atacağım. Evet, gel. Tamam, bir kişi daha düştü. Ve base'e vurup Challenger altmış iki altmış üç kaçsa artık oluyoruz dostlar. Bakalım. Hatırlamıyorum puanımı. Videomu da izlediğiniz için teşekkürler. Hiç kesmeden dediğiniz gibi video oldu. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. M V P'ye hasara bakıp o maçı kapatıyorum. altmış ikiye de çıktık dostlar. Çok güzel. Evet, yirmi K D ile de oyunu kapattık. Nice.